Ferit, belki de en hayırlısı, en doğrusu bizim ayrılmamızdır. Bir türlü hayat sanki bizim istemiyor gibi beraber olmamızı.
Ne saçmalıyorsun ya sen? Ayrılalım mı diyeceksin Seyran bir de? Ha? Ben aynı hatayı bir daha yapmayacağım Seyran. Bırakmayacağım seni. İnatlaşmayacağım seninle. Seyran biz, biz beraber olmadıktan sonra olmaz. Biz beraber uyuyup uyanmadıktan sonra olmaz. Yapamıyorum. Hiçbir şey yolunda gitmiyor. Sen varsan, sen benim yanımdaysan ben bir şeyleri çözebiliyorum. Sen varsan ben iyiyim. Sen yoksan hiçbir şey yolunda değil benim için. Seni çok seviyorum.
Ben seni çok seviyorum.